Merhaba arkadaşlar, bugün neredeyiz abi? Bugün Skin Club'dayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siz de benim gibi burada oynamak için aşağıdaki linke basıp kayıt olmayı unutmayın. Sonra da yüzde yedi bonusunuzu alın abi. Evet, ödeme seçenekleri de şu şekildedir. İşte Visa'dır, Papara'dır, C S Steam envanterinizden skin çekmedir. Bu şekilde yani Papara'dan zaten olmayan yoktur abi. Papara'dan yatırabilirsiniz. Atıyorum işte yüzde yedi benim yüzde yedi bonusumla beraber on yatırdınız, on yetmiş, yüz yatırdınız, yüz yedi dolar gibi düşünebilirsiniz. Bence kaçırmayın derim. Bugün ne yapacağız? Bugün işte kasa açmadır falan filan ya da genellikle bugün battle açacağım abi. Haydi şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz üç buçuk dolar değerindeki U S P S Cortex skinini sizlere hediye ediyorum. Yapmanız gerekenler video like atıp kanala abone olup yorumlara da video ile alakalı yorum yazıp arasına da katılım yazmak Discord zorunludur. İyi seyirler. Farmdan deneyeceğim bir üç tane. sekiz dolar. Okey. Böyle açalım. Bir özel drop gelse var ya. Hadi abi, hadi abi. Yani üç on iki okey. Bir tane daha üçlü açacağım. Özel drop çok geçiyor da. Sonda gelmiyor. Evet arkadaşlar, videoyu önemli bir haberden dolayı bölüyorum. Siz de bildiğiniz gibi C S turnuvalar düzenliyor. Blast T V Major turnuvası başlamıştır. Bunda Skin Club kendi açmıştır pikemlerini. Açıklamaya bıraktığım linkten siz de buraya gelip depozit atmadan kayıt olarak siz de pikem tahminlerinde bulunabilirsiniz. Ve ödül havuzda yirmi bin dolar değerinde. Şimdi aşağıya geldiğimiz zaman ilk başta tahmin bulunma yeri var. Burada işte şöyledir. Hiç yenilmeden üç sıfır mesela bir takım, buradan takımları seçebilirsiniz. Hepsine aynı takım seçme yeri var ve kalan yedi takım sonraki aşama ilerleyecek diyor mesela. Buradan da farklı yedi takım seçeceksiniz. Şimdi ikinci aşama, üçüncü aşama ve playoff aşaması var. İkinci aşama kilidi dört Haziran'da, üçüncü aşama on Haziran'da ve playoff'larda on beş Haziran'da kilidi açılacaktır. Aşağıya geldiğiniz zaman on dört puan, mesela bunların şu an puan şeyleri var. İşte ikinci aşama her doğru tahminde iki puan. Doğru tahminlerde şunlar. iki puan işte kazan, işte iki puan, iki puan, iki puan. Gümüş kademesi on dört puan gerekiyor. Ve işte burada Navaja Fate'tir. İşte burada gördüğünüz bütün skinlerden kazanma ihtimaliniz var. Altın kademesine geldiğiniz zaman mesela hem altına katılmış oluyorsunuz hem de gümüşe katılmış oluyorsunuz. Yani burada en sona geldiğiniz zaman hem elmas hem altın hem de gümüş olmuş oluyor. Yani kazanma ihtimaliniz daha da yükseliyor. Siz de gelip burada doğru tahminlerde bulunabilirsiniz. Şimdi ben bir örnek olarak doğru tahmin deneyeceğim. Tahmin etmeyi deneyeceğim. Şimdi ben çok bilmiyorum ama biraz deneyeyim. Siz burayı biliyor, biliyorsanız daha iyi şekilde değerlendirebilirsiniz ve yirmi bin dolar değerinde ödül havuzundan yararlanabilirsiniz. Ben şöyle seçeyim takımları.
Şöyle seçtim. Buraya sadece aşağıdaki bıraktığım linkten gelebilirsiniz. Ben şimdi burayı doldurdum. Tahminleri kabul et demeyi unutmayın. O zaman kaydetmemiş oluyor. Şurada da yazıyor zaten. Şimdi kabul edelim. Tahminleri kaydet. Tamam, ben tahminlerimi kaydettim. Bunlar açıklandığı zaman yirmi bin dolar değerindeki ödül havuzundan yararlanma şansına ulaşacağım. Şimdi videoya devam edelim. Aynen. Bundan bir bayağı denemek lazım. Şu an o kadar para yok. Şimdi ne yapalım? Bir battle açayım. Battle battle. Kendim açacağım. Başka kasa deneyeceğim bu sefer. Şu Diamond'dan deneyeceğim. İki tane. Hatta ilk glitch koyayım. kırk bir centlik kasa. beş dolarını bu koyacağım. on üç tane. Son iki tane de bu koyacağım. Okey. yirmi yedi dolar. iki ve ikiden gönderiyorum. Açtım böyle. Counter, Counter Terrorist. Bir adam bekleyeyim. Adam gelsin. Tamam, bot çağırıyorum ya. Bot çağırıyorum. Haydi abi. Bana bir şu kırk bir centlikten bir şey atmasa da olur ama. Şu son kasadan, son iki kasadan bir şey atması lazım illaki. Okey. Sorun yok buralarda. Yine buradan da atabilir yani. Sorun yok. Hadi ya, bu Cortex at bari. Cortex kaç vurdu? Bir Cortex atsa iyi olur harbi. <clears throat> Ya bu kasa tabii kırk bir sent ama yani yine biraz daha fazla atabilir. Çok iyi değil. Şu an. Son iki kasaya kaldık gibi. yetmiş altı sent. Okey. Adamlara atmazsa iyi olacak da şunu atıp duruyor. Tamam, ben de çektim bir tane. Hadi abi şimdi on dolarlık kasa. altı yedi kötü oldu. Buradan bir en az elli atması lazım. O da gelmedi aynen. Kaybettik büyük ihtimalle de. Yani aynen. yirmi iki. Yok, kırk bir centlikler kötü oldu. O beş dolarlık daha iyi hala. O beş dolarlıktan koyayım. sekiz bit. Abi şundan bir dört tane koyuyorum şimdi. dört sekiz bit. Bir de şu üç buçukluğun ismi neydi?
Rainbow.
Tamam. Bir Rainbow'dan da Rainbow'dan da iki tane. dört iki. Hatta tamam, bu da üç olsun. iki ve iki, yine iki ve iki açacağım. Böyle açtım. Yine anti terörist. Adam gelsin. Karşıya bir tane gelirse iyi olur. Sonra botlarla başlayacağım. Tamam. Tamam, okey. Benim yanıma gelen adam iyi çekiyor herhalde. Şu bot. Bir beş, dört, on çekti karşıdaki adam. Tamam, şu an eşit gibi bir şeyiz. Hadi abi bana bir... Tamam, şu an biz öndeyiz büyük ihtimalle. Son beşlik kasa. At lan buradan ya. Neyse üç buçukluğa kaldık. seksen altı bir. Bu daha iyiydi ya. Hadi at bir şey. bir on yedi. At lan buradan bir. bir kırk yedi, bir kırk yedi, okey. Kazandık mı? Hadi kazanak lan şunu. Tamam aldık, tamam okey. otuz beş tamam okey aldık. Çok iyi. Şimdi bu battle'dan bir tane daha açacağım aynısından. Bu sefer iyi ödemediğini düşünüyorum. Şu otuz beşi sat. Bir tane daha aç bundan. Hadi abi. Biri gelsin. Direkt başlatacağım. üç, iki, bir. Abi iki kişi geldi. Tamam ben de botla başlayayım. Hadi şunlar. Ha, tamam adam geldi yanıma okey. Hadi lan bir. Şu onu çekmese olmuyor başta birisi. Bana da at ondan bari la. Hadi lan. At bana da. beş beş. Bir onluk yirmilik atsa çok iyi olacak. Adam attı amına koyayım. Üç buçukluktan da çok gelmiyor şu an ya. on üç dolar ne ya? Oğlum gitti battle. Bu battle dönmez gibi. Yok. Aa dur lan. seksen iki amına. Kaç o? Bir dakika dur, aldık mı? Almış olabiliriz. Tamam tamam tamam. seksen dört anasının ikiye alan. Peylemeye bak ama. iki ve iki de yani bu peyleme zor. iki buçuk katı neredeyse. Harbi sonda şu adam sayesinde döndürdük.
İki buçuk değil, üç.
Okey.
Son anda lan.
Bu kalsın. Harbi son anda. seksen iki on bir anda o, çok pahalı bir şey değil zannettim. Son anda gördüm onu. Bir anda seksen iki çekmesi çok iyi oldu. Şu yedi yüzlük şey kullanak şunu bari. Bir de böyle işte battle falan kazandığınızda, kasa açtığınızda falan şunlardan birikiyor. Bunu da hesabınızı doğruladığınız zaman bunlardan alabiliyorsunuz direkt yani biriktiği zaman. Al mesela beleşten yirmi sekiz dolar. Burada biletler var. Bilet falan aldığınız zaman göstereyim şurayı. Etkinlik ha. Burada şeyler var. Giveaway'ler var. Giveaway'lere bilet aldığınız zaman katılabiliyorsunuz. İşte şundan falan biriktiği zaman. Mesela yüz dokuz puan daha harcarsam işte şu şeye katılabiliyorum. Bak mesela içine Deagle. Çok fazla en düşük item yetmiş üç dolar. Şurada Deagle. Yani bu şey çok iyi. Çekiliş. Ve ne fa-, ne kadar çok bilet alırsanız o kadar çok kazanma şansınız artıyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi şu U M P'yi alalım. Bununla da bir battle açalım.
Aldım direkt. Şöyle şuradan para eksiliyor. U M P'de size item olarak geliyor şöyle direkt. Bunu da çekebilirsiniz direkt yani. Biriktiği illa para olarak gelmiyor. Buradan direkt işte dolar olarak para da alabilirsiniz ama bence item almak daha mantıklı. İtemler çünkü yani dört yüz altmış sekize otuz dolar işte. Neyse bununla şu U M P'yi satayım, yirmi sekizlik battle açayım bir tane. Başka ne açabilirim? Şunu hiç denemedim. Şu garip bir kasa. Hiç denemedim bunu. Mystic yüz. Okey. Bundan bir yirmi sekizlik dedik. Kaç tane? dört tane. bir ve bir koyacağım böyle. bir ve bir. Hiç denemedim. Özel drop açalım. bir ve bir açtım böyle. Bir tane adam gelsin. Geldi Joker. Neon Air. Okey. on dolar. Öndeyim. Bu ne? otuz altı cent. Okey, ben hala öndeyim. Tamam tamam. Ama çekmek lazım. Çok az peylemeyecek şu an. Hiç. Ben çekmem lazım bir tane. Kaç? on bir. Tamam okey. Peyledi. Her türlü peyledi. Sadece ben zaten. yirmi altı, yirmi altı. Nasıl lan? Adam hiç çekmemiş ki. Yani çok az. iki, iki çektiği için böyle oldu. Adam biraz çekseydi. Neyse bu kasa çok iyi değil biraz. Farm gibi ama değil de yani. Garip bir kasa. Bunun kasa fiyatına bir şey daha deneyeceğim. A W P Battle.
Sticker, full sticker denesene lütfen.
Tamam. Full sticker. Hangisinden? Bundan koyayım mı?
Evet. Stick'ten büyüye. Hepsini koy.
yirmi bir. Son şunu da koyuyorum. Hepsini tane. Hepsinden bir tane.
iki ve iki.
Okey. Tamam. iki ve iki özel drop böyle açtım. Anti mi terörist mi?
Terörist.
Tamam. Haydi. Yanıma gelenler daha çok çekiyor şu an. Yani adam seksen iki çekti lan kasadan. üç buçukluk kasadan. Ve o kasalar harbi iyi yani. Benim yanıma biri gelse çok iyi olacak. Tamam okey. Hadi abi. yirmi altı. bir oha. otuz altı centten bir. Güzel. yirmi altı. Tamam okey. on cent. Kötü. Şu ayı ne lan böyle? Güzel mi sticker? Güzel duruyor. Adam özel drop aldı oğlum ilk defa. Az siktir lan. Ama neyse diyeceğim de. Tamam tamam. İyi ki şundan aldı var ya. İlk defa özel drop'u da görmüş oldunuz. Bir de biz çekersek çok iyi olacak. Özel drop. Hadi abi. iki dolarlık kasaya geldik. iki dolar boş. dört dolarlık kasadayız. bir, iki. Oğlum adam yirmi üç çekti amına. Az siktir ya. on bir dolar. Bu sondan bir şey atması lazım. elli beş çekti zaten, battle gitti ama. Ama bu bot ne kadar çekti la böyle? Şerefsiz gibi çekti harbi.
Ya biz neredeyse hiç çekmedik. Baksanıza on bir yirmi iki. Bunları satayım. Hepsini. Sticker'dan koyacağım tekrar. İlk başta bir şunlardan koyacağım. Şu Electric Dreams. üç tane bundan koyacağım. bir, iki, üç de bundan koyacağım. kırk ikilik yine.
Diyeceğim, bütün parayı bütün parayı paylaşımda açsan ne olur?
Deneyeyim. Sticker'da deneyeyim o zaman. Sticker iyi ödüyor çünkü. Sticker pahalı, sticker'dan koyacağım.
Hem sticker hem de güzel kasa koy.
Abi son event kasasından koydum. Bir tane Cybercraft ve Alin bu arada. Ve sticker kasası, en pahalı sticker kasası. Bunun içinde iBuyPower falan var. İnşallah. Dörtlü sharing. Hadi abi üç, iki, bir. Alin direkt. Adam gelsin. Adamlar daha iyi çekiyor.
Bunu kazanamazsan kazanamazsan batıyorsun.
Kazanamazsam sıçtık. İnşallah kazanırız. Batarsak batacağız artık. Yapacak bir şey yok. üç, iki, bir.
Başlat.
Hadi abi. Hadi abi. Okey okey tamam. Ha bu ne lan? Kasa dur lan. Oğlum kasayı unuttum. Ha. Kaç bu? üç dolar. At lan güzel bir şey şuradan. Hadi lan. Az kasa var bak. on yedi. At bir şey. on yedi. Son beş kasa. Hadi lan, hadi lan.
sekiz kişi izliyor seni.
Evet fark ettim. Aa bu pahalı, yüz on yedi, yüz on yedi tamam okey. elli beş de çekti adam. Tamam. Çek lan biraz daha. Çekin oğlum hadi lan. Tek ben çekmeyeyim ya. Pahalı bir şey çekin artık oğlum. Beşliklerle olmaz iş. Şu elli beş tamam okey. Tamam yedi yüz lan, yedi yüz oğlum. Titan holo çekti amına. Bu da elli beş. Tamam peyledi, net peyledi ama. Sadece o bile yeter. Adam yedi yüz çekti sonunda oğlum.
Oha. dokuz kişi izliyor.
üç yüz yirmi beş mükemmel lan, tamam. dokuz kişi de izliyordu. Onlara da teşekkür ederim abi. Siz de gelin katlayın oğlum. Baksana şuna. dörde böldüğü için sekiz yüz de.
Titanolo çekmiş.
Aynen. Katowice iki bin on beş. Bir de onun şeyi olsa iki bin on dört. Bunu satayım bari. Oğlum sonda peylemeyecek diye çok korktum ya. İyi ki onu çekti ya var ya. Neyse abi. Bugünlük bu kadar olsun. Videolara like atmayı unutmayın abi. Yorumlar yorumda yazmayı unutmayın. Çekilişlere de katılın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.